Ben gideyim mi? Ben bizim yerin oradan çekeyim abi. Hem fotoğraf hem görüntü. Tabii burada da var mı üç tane arkadaş var.
Gebelik COVID enfeksiyona yakalanma açısından ekstra bir risk oluşturmasa da e, gebe hastalarımızda COVID on dokuz enfeksiyonu daha ağır seyretmektedir. Gebe hastalarımız e, yoğun bakıma yatış, mekanik ventilasyon ve ağır enfeksiyon nedeniyle daha çok hastaneye yatmaktadır. E, gebelerde buna bağlı olarak erken doğum riski artmaktadır. E, tüm dünya ülkelerinde, Dünya Sağlık Örgütü de e, gebelerin hepsine COVID on dokuz aşısı önermektedir. Doğum yapan hastamız COVID on dokuz e, enfeksiyon için aşı olmamıştı. O yüzden yoğun bakım e, ünitemizde takip ettik. E, buna bağlı olarak e, erken doğum gerçekleşti. Şu anda hastamızı COVID on dokuz e, enfeksiyonlu hastaları takip ettiğimiz serviste izole bir odada takip etmekteyiz. Hastamızın genel durumu şu anda gayet iyi.
Çok dikkat ettik. Dikkat etmek değil. Gerçekten aşı çok önemli. Çok hafif atlatıldım.
Kesinlikle.
İnanın bana, ben on yedi gün yoğun bakımda kaldım. Öyle onun acısı yok ve kızımı halen de göremedim. Üniversitede sekiz kişi birden oldu. Aşılı oldukları için hiçbir şey olmadı.
Değil mi?
Hasta olmadılar. Ama sadece ben oldum. Çünkü aşım yoktu.
Ne gibi zorluklar çektiniz hocam peki? Yani nefes almakta hala zorluk çekiyorsunuz biraz.
Tabii alamıyorum ki. Keşke alabilsem. Yürüyemiyorum. Ben çok zor bir süreç. Ee, şeyde ona maalesef ona çok, ben aşı karşıtı asla değilim.
Aşı karşıtları var biliyorsunuz. İnsanlar aşı olmayın diyor. Siz yaşamış birisi olarak ne söylemek istersiniz?
Sadece gebe olduğum için olmamayı tercih ettim.
Bebeğinizi düşünün.
Çünkü iki kere ölümden döndüm. Bu, bu yaşta ölmek hoş olmuyor.
Kesinlikle.
<laughs> Kızımı görmeden özellikle.
Siz?
Çok heyecanlıyım. on yedi gündür hiç görmedim. Doğduktan beridir. İnşallah babası çok şanslı.
Babası gördü mü?
Negatif olduğu için gör, ben diyorum, ben baktım. O kendisi gör. Aşı karşıtı olmasınlar.
Kesinlikle.
Aşı çok önemli. Daha iyileşemedim. Tüple evde daha devam edeceğim. Almadığım ilaç yok. Ama şunu da söyleyeyim. Bana çok iyi bakıldı bu hastanede. Yoğun bakımdaki Furkan hocamdan tutun. Oradaki hemşireler, çalışanlar ve buradaki Covid servisindeki arkadaşlar beni hayata döndürdü, inan. Yoksa ölmüştüm, <laughs> emin olun.
Allah muhafaza.
Ay Allah'ım.
Bir görsek yakında. Ay maşallah, simsiyah saçları var. Aa, çok güzel maşallah. Ay kesilmiş.
İnşallah.
Hiç görmemiştim. Ay. Hadi bak.
Çok güzel, çok maşallah.
Ay ay, ay bebeğim. İlk defa görüyorum, ne kadar güzel. Sana binlerce şükür. Teşekkür ederim. Gerçekten çok, çok güzel. Ay, anne.
Biraz da ben bakayım. Ay.
Büyümüş koca kız. Aşkım.
İri iri maşallah.
Ay yirmi dokuz haftalık doğdu kızım. on yedi gün görmedim. Şu an çok çok güzel bir duygu. Teşekkür ediyorum. Gerçekten teşekkür ederim. <laughs> Oy, dudaklara bakın.
Maşallah ellerine.
Çok değişik. Allah'ım. Nasıl? Evet. Sesinizi, al sesinizi alamadım. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı büyüsün bebeğim, inşallah kavuşacağım. Yüz yüze sarılacağım ona ilk işim. Oh maşallah. Maşallah aşkım sana.
Tamam, duymuyorsun hiçbir şey.
Teşekkür ederim, sağ ol.
Ee, biz uzun zamandan beri e, Covid pozitif gebe ve lohusalara diğer Covid hastalarından farklı ayrı bir ünitede, ayrı bir birimde hizmet veriyoruz. Biliyorsunuz daha önce de bu konuyu deklare etmiştik. Pandeminin başlangıcından bu yana Eskişehir Şehir Hastanesi'nde Covid pozitif tanısıyla serviste sekiz bin civarında hasta yatırıldı, takip edildi, izlenildi. Pandeminin başlangıcından bu yana da Eskişehir Şehir Hastanesi'nde Covid pozitif olan gebe ve lohusa sayısı da yaklaşık beş yüz civarında oldu. Artık Covid pozitif gebelik yüksek riskli gebelik kategorisi diye tanımlanıyor. Covid pozitif gebelerde hastalık diğer popülasyona göre, yani gebe olmayan popülasyona göre hastane yatış oranları, hastane yatanların yoğun bakımlara yatış oranları ve kaybedilme riskleri kendi popülasyonlarla Covid pozitif olmayan gebelerle kıyasladığında daha yüksek. Sadece anne içinde risk oluşturmuyor. En önemlisi anne rahminde bebek ölümlerini ve erken doğum riskini, erken doğum riskini de iki üç kat arttırdığını artık bilimsel çalışmalar gösterdi.